Merhaba çocuklar, İlkokul Bilgisi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 1. sınıflar için çıkarma işlemlerini modelleme etkinlikleri yapacağız. Evet, buradaki örnekten başlayalım. 12'den 4 tane eksiltmişiz, 8 kalmış. Nasıl olmuş bu? 12 tane top, balon veya misket. Sayalım 12 tane mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane. Evet, 12 taneden bakın 4 tanesini çizmişler üzerine. Demek ki bundan 4 tanesi gitti. Sağlam olanları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 8. Demek ki bu işlem doğru. Bunu yapalım. 8'den 5 taneyi eksiltmişler. Yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var. Önce hepsini sayıyoruz. 8 taneden 5 tanesi eksilmiş. Kaç tane kalmış? 3 tane kalmış. Bakın sağlam olanları sayıyoruz. 3 tane kalmış. Şimdi matematiksel ifadeyle yazalım. Hadi bakalım. İlk önce yazarken patlamadan öncekilerin hepsini sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Kaç tane eksilmiş? Bakın patladığına göre işaretimiz eksilme. Eksiği koyduk. Bakalım kaç tane eksilmiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane eksilmiş. Kaç kalır? 13'ten geriye sayalım. 1'i gitti 12, 1'i gitti 11, 1'i gitti 10, 9, 8, 7 tane kalmış bakın burada. Cevabımız 7. Bunu yapalım. En başta bütün hepsini sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Hemen 18'i yazalım. Kaç tane eksilmiş? Bakın patladığına göre eksiği yazalım. 3 tane eksilmiş. Kaç tane kalmış? 18'di. Biri gitti 17. Biri gitti 16. Biri gitti 15. Cevabımız 15. Bu şekilde matematiksel ifadeye çevirmeyi de öğrendik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.